Hiçbir şey yapmayacaksınız. Çünkü ben bugün çok önemli bir görüşme yaptım. Reyyaz Bey'le.
Reyyaz mı?
Hı hı.
Ee,
Ona barış teklif ettim.
barış mı? Ama biz böyle bir şey konuşmadık ki.
Şu anda konuşuyoruz işte.
Nasıl oldu yani?
Basit bir anlaşma yaptık. Siz intikamdan vazgeçeceksiniz. O da sizi rahat bırakacak.
Suat'ın da kanı yerde kalacak.
Necmi, başkalarının kanını dökerek yapılan yanlışları düzeltemezsin. Barış içinde yaşamanın tek yolu hayatımızdan intikam kelimesini çıkarmaktır.